Bunlar işte hepsi boş. Bak şu malzemelere bak. Bunlar çekemiyor. Bizim şuraya buraya.
Ver abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan yine bir araziye geldik. Lion alantarama ve Kharon yeraltı görüntüleme sistemiyle. Şimdi mezarımızı bulduk, açtık ve arkadaş mezarı boşaltıyor. Biz bakıyoruz. İnşallah boş çevirmez Rabbim bizi. Bakacağız. Sen çıkarttıklarını buraya doğru at bana. Ben şey yapacağım. Bakacağım hepsine. Teker teker. Böyle. Şeyi bu tarafa doğru koysan şuraya at. Düşürdüm ya. Ha, ayır onu. Bak. İyi, güzel. Bu şimdi şurada bir dursun. At abi sen. Sen bir daha at abi. O kürekleri doldur doldur at bana doğru. Diğer arkadaşlar çalışma yapıyor mu orada? Hı hı. At abi. Tamam, buraya doğru koyabilirsin. Bana doğru at. Ben şimdi bakacağım onlara hepsine. Arkadaşlar Lion alantarama gene yaptı yapacağını. Yeraltı bak, kemikleri gösterebilirsin. Mezar taze taze mezar. Taze taze. Bak. At buraya. Bana doğru at abi şuraya.
Sadece ilk bulduğum ilk 3 kişi ya. Büyük bir şey yok. Şu an sadece bende 3 kişi yok. Ağaç şu an bir aracı falan yok bizim.
Aha.
Ama 53 çarpı 5 milyon para indi İstanbul'dan Fatih'e indi para.
Görüyor musun gümüş bak. Gümüş bak. Aa.
Bulduk abi malzemeyi.
Valla bir tane de gümüş para çıktı. At buraya abi sen. <coughs> Ya diğer malzemeleri göstermeye gerek yok. Diğerlerini göstermeyeceğiz. O bizde kalsın. Biz şimdi şöyle ufaktan gösterdik. İşte gümüş gibi.
Nereden kaçtın mı?
Bak, bir tane bronz para burada var. Şöyle koyayım hepsini de.
Şey geçen götürmüyor biliyor musun?
Sen devam et abi, bana at. İnşallah bir şeyler çıkartacağız. Yüzük, küpe, şeyin olduğu yerde, bileziğin olduğu yerde farklı şeyler de çıkar. Sen devam et abi. Şöyle. At sen böyle, ben bakacağım. Lion her zaman yapacağını yapıyor abi. Boş çevirmiyor. At buraya abi. Ha gene var. Buldum bir tane daha. İki taneymiş bu ya. Bir tane değilmiş. Bak. Bunlar dursun. Sen devam et abi. Lion ve yeraltı oldu mu da korkma abi. Arkana yaslan. Bak keyfine. Yalçıncığım bu arada sana çok teşekkür ederim. Böyle çubuk cihaz, dedektör, yeraltı ürettiğin için, sattığın için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Yolun yolumdur reis.
İnanmayan müptezellere gelsin. Geliyor mu abi?
Abi şu götürün getirin ya. Getirin. Acil olun.
Tamam, geliyoruz abi.
Gel paraya bak buraya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane mezar açtık. Bir tanesi şu an arkadaşımın videoyu çektiği yer. Bir de tam ayak bastığı yer. Şimdi bugün birkaç tane yer açtık. Açtığımızda malzemeleri ufak tefek bir şeyler çıkıyor. Diğer malzeme şimdi mezardan çıkan birkaç tane küpe var. Birkaç tane de para var. Onları göstermeyeceğim. Sadece bunlara bakın. Gördüğünüz gibi bunlar mezardan çıktı. İşte arkadaşların kafası burada. Bunlar kemikler. Şimdi Lion alantarama yapıyı ve mezarı ve boşluğu kaçırmaz. Yeraltı kıvaram da malzemenin yoğunluğuna göre bize şekli ve şeyi veriyor. Gördüğünüz gibi mezarın yapısı da bu şekilde iki kapaklı, güzel ve 10 numara işlemeli mezar. Ayağının ayak bastığın yerdeki taşı göster. O zaten kapak taşı bizim. Bu şekilde kapak taşları çıkıyor. İki kapak taşından oluşan güzel bir işlemeli mezarlar çıkıyor bu bölgede. Biz her zaman dediğimiz gibi Lion alantarama her zaman yapacağını yapıyor. Es geçmiyor. İnanan arkadaşlara söylüyorum. Tavsiye ediyorum şiddetle. Yalçın Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir cihaz ürettikleri için ve sattıkları için tanıştığıma da çok memnun oldum. Saygı sevgiyle Allah'a emanet olun.